Merhaba arkadaşlar. Bugün karşınızda en beğendiğim 10 kartı, 10 oyuncuyu söyleyeceğim. İlk önce bir Jaylen Brown'dan başlayalım. Badge'leri aşırı iyi değil. Sonra şimdi onun, nedir onun adı? Hot zone'ları da fena değil. Adidas giyiyor. Three point shot'ı 90 saysak. Speed'i ve speed with ball o kadar yüksek değil. Evet. Ama steal, lateral quickness'ı, driving dunk'ı ve staminası çok yüksek. Staminasının çok yüksek olmasını çok iyi bir yan. Hustle'da dayanıklılık olarak çok yüksek. Şimdi belki catch and shoot değişik olabilirdi. Signature Animations'da free throw 1 kullanıyor. Free throw 1 çok iyi bir şey gene ama free throw'lar arasında en iyisi değil. Güçlü bir free throw Signature Animations'larda güçlü ama yine de o kadar iyiler yok. Brandon Ingram burada. Bu hatta onları yine iyi. 96'lık bir oyuncuya göre beceri, yani daha deminki şey kadar beceri. Brandon Ingram'ın beceri 96'lık Jaylen Brown kadar neredeyse. O yüzden o badge açısından da beğeniyorum. 93'lük bir oyuncuya göre beceri fena değil. 94 stamina ve 90 hustle'ı var. Gene dayanıklı ve sahada fazla kalabiliyor. Burada hands'i yüksek değil. Speed with ball, ball handle'ı falan o kadar yüksek değil. Ama yani shot mid ve shot close iyi. Tendency'lerinde driving dunk'ı iyi. Ve burada free throw 49 kullanıyor. Bir de bu da bu en güzel free throw değil, yani en kötüsü ama sonra normal 2 Kevin McHale, Anthony Davis, sonra Blake Griffin, Zion Williamson, Andre Iguodala, George Gervin, Paul George, Shaquille O'Neal, Dennis Ben Simmons, herkeste olan bir şey signature animation'ı var. Basic size up package, size up escape package. Sonra buraya diğer oyuncumuz Dre.
Draymond Green. Burada arkadaşlar, three point shot'ı bir power forward'a göre çok yüksek. Strength'i bayağı yüksek. Finishing badge olarak o kadar güçlü sayılmaz. Hot zone'ları fena değil. Bütün hepsi defensive badge ve defense badge'leri yani bunu güçlü kılıyor. Top hızı falan o kadar iyi değil. Çünkü zaten PF. O yüzden ama interior defense'i falan çok yüksek. Hustle dayanıklılığı çok yüksek. O yüzden bu benim gözümde en iyi 8. kart. Bunun tendency'lerinde o kadar yüksek bir şey yok. Ya o diğer aralarından en iyi tendency'leri olan şu ana kadar bu. Ama mesela burada Flashy Dunk ve Driving Dunk'ının biraz daha yüksek olması olsa Contested Jumper mid biraz daha düşük olabilirdi. Roll Base Jump Shot 12. Burada o kadar güçlüler yok ama Draymond Green'in kendileri Paul Silas, sonra Maurice Lucas, Doug Collins. Jump shot 12 yani iyi. Free throw artı. Free throw artı da çok iyi. Free throw'lar arasındaki en iyilerden. 97 Jimmy Butler, 97 Fred VanVleet. Sonra Isaiah Thomas falan var ama işte iyi. O yüzden şimdi buraya en iyi 6. kart. Isaiah yok. Arkadaşlar, şuradan hemen açsam daha rahat olur free throw artı. Şuradan Isaiah Thomas. Beceri kötü değil. Her yer hot zone. Boyu 1.75 kısa. Yani 3'e 3'te kullanılmaz. Arkadaşlar, 3'e 3'te kullanamazsınız bunu. Hayır, kullanamazsınız demeyeyim de yani. Bu 3'e 3'te şey olarak kullanılmaz. Çünkü boyu kısa ya. 3'e 3'te o çok etkiliyor Triple Threat Online'da. Bana göre bu çok iyi çünkü speed'i çok yüksek, speed boyu çok yüksek, ball handle'ı aşırı yüksek, steal iyi, lateral quickness'ı iyi, perimeter defense'i iyi, defense badge'lerinde clamps off. Bu önemli bir şey. Range extender'ı var shooting badge'lerinde off. Catch and shoot da off olabilirdi ama. Neyse, shot mid'i 94, driving layup, draw for hands'i, her şey çok yüksek. Stamina ile hustle falan da çok yüksek. Bana göre bu oyundaki en iyi 5. kart.
Signature Animations. Release 33'ü var bunun. George Gervin, Isaiah Thomas'ın şeyi var. 90'lı işte. Şimdi gelelim tendency'lerine. Tendency driving dunk'ı yüksek tendency. Drive yüksek. Setup with isolation yüksek. Touches yüksek. No driving dribble move yüksek. It's vs poor defender yüksek. On ball steal'i yüksek. Pass perception'ı yüksek. Şimdi True Ratings'te shooting guard halindeki şeyleri, ratingleri, bir de point guard halindeki ratingleri. Sonra buraya en iyi dördüncü. Bu benim beğendiğim bir kart oyuncu. Beceri falan o kadar iyi olmayabilir ama yani clamps'i falan var. Normalde uzunlarda olmaz clamps. Yani çünkü clamps kısaların şeyi. Shot close 97. Staminası ve strength'i yüksek. Interior defense'i 98. Sonra rebound'u iyi 94 94. Sonra post move, post hook, post fade hepsi iyi. O yüzden ben speed with ball'u normale göre yüksek yani. O yüzden ben bunu en iyi dördüncü kart olarak görüyorum. Üçüncü Carmelo Anthony. Arkadaşlar, bu en iyi üçüncü kart çünkü shot three point'i çok yüksek bir PF'ye göre, power forward'a göre. Ve arkadaşlar, vertical perimeter defense'i falan çok yüksek. Speed with ball'u iyi. Speed'i normal iyi. Steal'i çok iyi. O yüzden bu benim en sevdiğim üçüncü kart. Arkadaşlar, şimdi benim şöyle bir tercihim var. Bir de buraya Kyrie Irving yazıyoruz arkadaşlar. Carmelo Anthony yerine ben ya Carmelo Anthony'yi koyacağım 3'e 3'te ya da Kyrie Irving koyarım. Çünkü Kyrie Irving'in de speed'i çok yüksek. Ball handler 99 zaten. 97 three point shot'ı var. Perimeter defense 96 falan. Ama yani bu da benim en beğendiğim üçüncü kart. Ya bu ya Carmelo Anthony. Sonra en beğendiğim ikinci kart. Tracy McGrady.
Arkadaşlar, NBA Live videosu çektiğimi de biliyorsunuz. Eski hesabımda benim de bir Tracy McGrady'm vardı. Ve çok her şeyi sokuyordu. Yani hiçbir şey kaçırmıyordu. Ve zaten şu an buradaki 97'lik hali de çok iyi. 95'liğine de bir şey diyemem. Çünkü o da iyi. Hepsinin statlarını bolca inceledim. 96 3 point shot'ı var. Speed'i 95, speed 96, speed with ball 95. Steal'i yüksek, perimeter defense yüksek, driving dunk, driving layup, draw four'u yüksek, clamps'i var off. Catch and shoot'u var falan. O yüzden bu benim gördüğüm en iyi ikinci kart. Tendency'leri falan da düşük değil. Görüyorsunuz şu an tendency'lerini. Signature Animations'ta mesela upper release'i Kobe Bryant'a benziyor. Bakın arkadaşlar. Burada şeyleri var. Ve bu da şey, free throw'u da free throw 2. Chris Webber, George McGinnis böyle. Jamal Murray falan da seviyorum ama o ilk konumda yer almıyor. Jamal Murray de çok güçlü. Onu da videonun sonunda gösteririm. Buraya sonra şimdi benim oyunda en iyi bulduğum kart John Havlicek. Niye John Havlicek benim oyunda bulduğum en iyi, oyunda gördüğüm en iyi kart olarak görüyorum? İlk önce şurada hot zone'larını görüyorsunuz. Her yer hot zone. Three point shot 95. Bu shooting guard'mış. 1.95'miş boyu. Shot three point'i 95. Perimeter defense'i 91. Steal'i 95. Reboundları bir shooting guard'a göre yüksek. Speed with ball ve speed'i yüksek. Sonra draw four, driving dunk, hands'i yüksek. Pass perception, help defense IQ, lateral quickness'i yüksek. Sonra badge'lerinde clamps, yani en önemli badge'lerden bir tanesi ve o clamps'i şey yapmış. Hof ve en göze en güzel şeyleri almış. Heart Crusher, Intimidator, sonra Handles for Days, Catch and Shoot Dead Eye, Difficult Shots, Hot Zone Hunter, Hot Start Range Extender, Volume Shutter, Unbreakable gibi önemli şeyleri almış arkadaşlar. O yüzden John Havlicek benim gördüğüm en iyi kart. Bence oyunda benim açımdan bakarsanız en iyi kart. Cama Arkadaşlar, biz bu arada Antawn Jamison'a kasıyoruz.
Arkadaşlar, Jamal Murray. Arkadaşlar, 94'lük olmasına rağmen iyi. Three point shot 91, speed'i 90, speed with ball 90, ball handle 90, driving layup'ı yüksek ve offensive consistency yüksek. Sonra vertical iyi, staminası iyi. Defansı o kadar iyi değil ama yani genel olarak beceri falan güçlü bir 94'e göre. Ve yani shot IQ'su, three point shot falan çok yüksek. O yüzden Jamal Murray benim gözümde en iyi 15'in ilk 15'imde vardır, yani en iyi 15 kart arasında vardır. Arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Eğer belirli bir like gelirse NBA Live'da çok güzel tiyolar vereceğim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar.